Onlar klonlar.
Hı hı.
Klon insanlar.
Kopya.
Evet, yani Lokman oğul, oğullarını toplamış. Ey oğlum şunu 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 yapma, şunu yap. Güzel şeyler anlatmış.
Nasihatları.
Nasihatler. Oğlum sakın oğullarım. Ya eyyühel veled. Ey benim evlatlarım, yani o şekilde. Ee, sakın sesinizi yükseltmeyin. Kainatta en çirkin ses eşeğin sesidir. Eşek gibi olmayın.
Hmm.
Falan diye diye abi bütün bu kadar basit şeyler bak. Lokman oğluna verdiği öğütler. Bir açtım. Sağdan sola, yukarıdan aşağı çapraz yazdım, olamaz dedim ya. Olamaz dedim. At icat edildi dedim. Atın da adını koymuş. Eküri var yani atın gezindiği yer. Equus.
Evet.
Ha.
Öküz kelimesi de oradan geliyor.
Evet.
Büyük baş demek bakın. Öküz falan, ox falan var ya İngilizce'de. Onlar e, büyük baş demek. Öküz, öküz büyük baş demek. Hani şey deve dahil yani bunlara verilen isim. <coughs> Yani biz niye öküz diyoruz? Almanlar niye okse diyor? İngilizler niye, neden ox diyor? Yani öküz işte, hepsi öküz. Bir yerden gelmiş bu kelime kökleri.
Bu e- Enam'la da bağlantısı var mı? Ena, Enam.
Neyle? Enam suresiyle mi?
Yok o isim e, kelimeyle.
Yok ama şöyle var, şöyle var. E, sekiz çift hayvanı oraya eklersen Enam'la bağlantı kurulabiliyor.
Ha ya.
Yeryüzünde diyor sekiz çift hayvan yaptık.
Ya.
Dördü e, şey büyükbaş, dördü küçükbaş olmak üzere diyor.
Hmm.
E, işte bu büyükbaşlar içine geyik falan da konuyor ki geyiğin konması gayet normal. Çünkü ren geyiği bizde en büyük ekonomidir kuzeyde. Ondan büyük ekonomi bulamazsın. Orada koyun falan yetişmez.
Evet. Atın yaptığı işi yapıyor.
Buzullarda. Artı bak yüz milyonlarca geyik. Evcil hepsi.
Hmm.
İşte canı çektince öldürüp yiyorsun.
Evet.
Bak o da orada yazılı Kur'an'da. İklim bölgelerini ayırmış onu.
Hmm.
Hmm.
Deveyi en alta koymuş.
Ya.
Güneye koymuş. En güneye koymuş deveyi.
Evet.
Şeyi, geyiği en yukarıya koymuş.
Geyiği en, en yukarıya. En soğuk bölgeye.
Hmm.
Kur'an'da böyle acayip şeyler var. Acayip. Öyle.
Yani Lokman Hekim ne yapıyor biliyor musun? Sonuçta en güzel şeyi yapıyor. Eşekten, eşeği çirkin bir şey buluyor ya, kötü buluyor. Asalet bulamadığı için eşekten at çıkartıyor.
Hı hı. Evet.
Ata bugün hepimiz aşığız ama kimse eşeğe aşık değil, değil mi? Göz hariç, sürme gözlü.
<laughs>
Eşek çok güzel gözleri var.
Evet.
Evet.
Bir de başka bir ayet ayette de e, eşek yüklü kitap şey kitap yüklü eşek olmayın diyor.
Evet, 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 evet. Kütüphane taşıyan insanlar.
Ya.
Bende bir yüz bin eşek var ama burada <laughs> taşıyorum işte. İşte böyle dostlar. Lokman da ikinci bir şey. Ee, ölüme çare bulan bir insan. Onu biliyorsunuz değil mi?
Hmm.
Ölüme çare buluyor. Gerçek anlamda da buluyor.
Ya.
Gerçek anlamda da buluyor. Biz ölüme çareyi nasıl düşünüyoruz biliyor musun? Her şeyin değişebiliyor. Mesela klonlama tekniği var ya, hani evlatlarım, oğullarım dediği genlerini dokundu.
Evet.
Klonlama tekniğinde şeyde ee, ondan birçok şey alabiliyorsun, çıkartabiliyorsun onun içinden.
Hı hı.
Onu anlatırım. Yani mesela Türkçe'de kan demdir.
Hı hı.
Normali bu yani.
Evet. De.
İşte demli olmuş dediğimiz odur. Ama aslında kandır.
Hı hı.
Dem kandır, kan gendir.
Evet.
Gen jendir.
O da canlı.
Genosid, genetik falan filan, genetik hepsi içinde.
Hı hı.
En önemlisi de candır, cendir. Tamam mı?
Evet.
Mesela canın cananı, ceneni diye kullanırlar onu.
Hı hı.
Can, cinayet falan gibi.
Cennet.
Öyle güzel bir kelime bu. <coughs> En büyük sır da onun bahçe olması. Şimdi cen ne? Bahçe. Cennet ne? Bahçeler. Hayır değil.
Bahçeler.
<laughs> Değil. Artık geçtik onları.
Evet.
Yani iki bağ sahibi değiller artık insanlar. Gen havuzu diye bir şey duydun mu?
Gen havuzu. Evet.
Evet, o. Onu açıklayacağız bir gün. Gen havuzunu açıklayacağız. Bir huri nasıl yaratılır?
Hı.
Yani eşekte nasıl at çıkarılır?
Hı.
Hani kibar at, soylu at nasıl çıkarılır?
Evet.
Tabii ki malzeme Allah'ın ama
Hı hı.
E, Barbarella gibi o garip yaratıklar bizim. Onu da Allah gene bildirmiş. Biz de insanların bir kısmını diyor aşağılanmış maymunlara ve evet ve evet hınzırlara, domuzlara çevirdik diyor.
Şıbık ve maymunlara, şebek ve şebek ve domuzlara, hınzırlara.
Orada kelime çok önemli. Aşağılandık demek değil.
Hmm.
Tersine evrim yaptık.
Evet.
Orada tersine evrim. Hani bıraksak çok mükemmel insan olacaktı. Bırakmadık, tersine çevirdik.
Evet.
Ondan yararlanarak evet yapılıyor.
Barbarellalar yapıldı. Evet.
Onun da mucidi şey Lokman Hekim.
Lokman'ı.
Şimdi ölümsüzlüğe nasıl çare bulunur onu anlatayım. Ee, her şeyin kopyası alınabiliyor. Şu anda benim de alınabilir.
Evet.
İşte altmış dört K taramayla benim üç D'den bilmem yapılır, yapılır.
Hı hı. Hı hı. Baskı yaparak. Hı hı.
Şeyde mecbur tutarsın. Ee, kök hücreleri. Ulan büyüyün, böyle büyüyün.
Hı hı.
Hani bir e, şey koydum oraya. Mıknatıs koydum.
Hı hı.
<coughs> Daha gözükmüyor.
Hı hı.
Kök hücreleri diyorum ki dizilin bakalım. Ha, şimdi gözükmeye başladı bu şekilde.
Evet. Evet.
Ee, insanları beş yüz seksen yaşına kadar yaşatmak mümkün.
Oo, beş yüz seksen.
Ama, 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 ama. Beyin ölümüyle sen sen olmuyorsun artık.
Evet.
Beyin, ben diyor çok yoruldum, gideyim diyor.
Hmm.
Beyin, kanserde de beyin bırakıyor biliyor musun?
Hmm.
Ya diyor bırak, ben tamam ben bırak beni ya falan diyor. Kendi kendine kavga ediyor. Ya ben gideyim ya, tutmayın beni ya falan. Bu kötü bir şey. Beyni burada abuslaştığı, saçmaladığı bir yer burası. Beynin görevi akletmektir. Zırvalamak değildir.
Evet.
Ee, nefsin görevi, yani bedenin, kimliğin, benim görevim yaşamak, yaşamaktır. Öyle değil mi?
Evet.
Doğrusu bu değil mi?
Doğru. Evet.
Doğrusu bu. Ha, ölüm haktır. Bir dakika, yukarıdan bakalım. Çıkalım yukarıya.
Hı hı.
Yukarıya çıkalım. Benden iki tane var. Kediye, kedinin olduğu dük- dükkana çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi anladın mı? Benden iki tane var. İki tane meleğim var. Kiramen katibin bir, kiramen katibin iki. Doğru mu?
Evet.
Benden bir tanesi öldü. Daha ben bilmiyorum hangisinin öldüğünü. Önce biri öldü. Kısa kalan, uzun kalan. Sonra ikincisi ölecek.
Hı hı. Evet.
Ölüm bile ölüm değil. Gelelim şeye. Ölüm nasıl bir şey? Ölüm salak bedenimizi bırakmak.
Peki beni konuşturan ne?
Soyunmak gibi.
Bana aklı veren, aklı anlattıran ne? O biz hep beraber gidiyoruz. Oraya meyta, mevta, mevt, meyit deniyor.
Evet.
Hmm.
Oraya. Bu ne demek? Vallahi kardeşim eskiden beden vardı. İşte artı seksen kilo ya.
Hı hı.
Biz onu bıraktık. Ben kurtuldum ya. Yukarı düşüyorum ben. Ben pişt, yukarı çıkıyorum. Düşüyorum.
Hmm.
Aşağı düşmüyorum.
Hı.
Yukarı düşüyorum.
Evet.
Buna meyt hali deniyor. Buna.
Hmm.
<coughs> Ve ayet şöyle diyor. Korktuğumuz ölüm bu muydu? Hani tavuğu biliyorsun, kesiyorsun, iki kilometre daha koşuyor ortada şöyle.
Bir de o e, küllü nefsin zâikatul mevt diye geçiyor ya.
Ha? E, bütün nefsler ölümü tadacak.
O zaika zevk etmek.
Evet, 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 evet.
Yani zevk alıyorsun orada.
Zevk almak. Evet, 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 evet.
Ya uçmak tabii ki zevkli. <laughs>
Ölmek de
Harika ya.
Ya.
zevk, zevkli bir şey demek ki.
He. Ha?
De.
Bırakıp
Hı.
Evet.
gidiyorsun yani.
Toplu katliam.
Ya ya.
<laughs>
Hı.
Vallahi.
Evet, zevk, doğru söylüyorsun.
Hmm.
Yani şeydir, zevktir, zevk almaktır.
Ya ya ya.
Sapıklığın zirvesini yapıyorlarmış Amerika'da da.
Evet.
Ölüm deneyimi yapıyorlarmış zevkli olduğu için duymuştum ben onu. <laughs> Sakın yani.
Ee, doğrudur, doğrudur. Var öyle bir şey.
Flat.
Yapılan bunlar.
Yani şey, e, fakat nefis bırakmıyor.
Hmm.
Tavuk koşuyor, koşmaya devam ediyor.
Ya.
Kafayı almışsın tavuğun, sen görmüşsündür.
Ya.
Evet tabii.
Nasıl gidiyor, nereye gidiyorsun?
Ben de gördüm, çok şaşırdım.
Evet.
Nasıl koşabiliyor ki böyle bu hayvanlar?
Hayır, koşuyor bir de yakalı, yakalayamıyorlar bir de yakalayıp durduracaklar bir de.
Tabii. Daha
Yolacaklar.
Boynu kesilen tavuk <laughs> koşuyor.
neresini kesmek lazım anlamıyorum ki. Sen gördün mü kafası kesilen tavuk koşuyor.
<laughs>
<laughs> Bak bak yapmış.
Çok enteresan. İşte gezen tavuk. Bu ölü olup gezen tavuk. Espri bu.
Zombi tavuk.
Zombi tavuk.
Zombi tavuk.
<laughs>
Zombi tavuk ya.
<laughs> Evet. Bu da öyle tavuk işte.
Orada nefs bırakmıyor bedeni. Bırakmak istemiyor yani.
Bırakmak istemiyor. Arayüz ya nefis.
Hmm.
Arayüz.
Hmm.
Kardeşim bak iki kere öleceksin. Hepimiz için geçerli. Ne diyor ayet? Ey Rabbim bizi iki kere dirilttin, iki kere öldürdün. Evet. Ne demek için iki kere öldürdün? Bu demek. İki tane ben varım. Bu telefondan iki tane var. Dükkanda satılmışlardı. Birini sana aldık, birini bana aldık hesabı. İki tane var. Evet, gelelim şeye. Ee, ölüm e, nasıl uzar? Bedeni yenilersin. Dediğim gibi altmış dört K. altmış dört K ne demek biliyor musunuz? <coughs> Nanoteknoloji. Öyle bir puntoları tarıyorsun ki atomun kendini görmeye başlıyorsun.
Hmm. Ya.
Atomunu bile tarıyor yani yaparken.
Tarıyor. Evet.
Nano düzeyde yapıyor bunu.
Peki bunda ne yapılır, böyle bir şey nasıl yaptı? Ben sana söyleyeyim. En az kırk bin tane e, şeye, stadyuma yayarsın bu resmi.
Hmm.
Tamam mı? Bu teknoloji böyle bir teknoloji. altmış dört K derken işte dört K'nın hemen böyle bilmem kaç katı demek anlamına gelmiyor.
Değil.
Artık atom altı fiziğe iniyor olay.
Evet.
O şekilde.
Kuantlarını bile kopyalıyor o zaman.
Evet. Peki Allah'ın bize verdiği bir güzellik var. Nedir o biliyor musun? Cansız maddeden canlı yaratıyor Allah. Atomumuz ne?
Şans.
Cansız.
Cansız. Cansız çünkü bak şu, şunun da, bunun da, hepsinin de hepsinin de malzemesi cansız.
Cansız. Evet.
Sandalye niye beni dinleyemiyor?
Cansız.
Cansız. Bu kadar basit yani. Demek ki cansız malzemeden canlı yapmak için önce cansız olduracaksın. Ol diyeceksin. Oldu. Sonra
Evet.
üfleyeceksin. Üflemezsen ebedi kalıyor öyle.
Kalıyor.
Böyle duruyor.
Kun feyekun.
Üfün gerekiyor.
Evet. Evet. Üflediğin zaman başlıyor ilerlemeye, gitmeye.
Hmm.
Şimdi insanoğlu beş yüz seksen yıl yaşayabiliyor. Teorik olarak böyle. Yani niye teorik, niye pratik değil? Daha o kadar yıl geçmedi. Adamın ölüp ölmediğini görme, görmemiz lazım. Sonuçta beyne geliyoruz, beyne. Beyine diyoruz ki, yaşamayı seviyor musun? Evet diyor. Evet diyor, seviyorum. Ne, ne derdin ne beyinle soruyoruz. Şey diyor, e, ben diyor çok yaşlandım diyor. Beden olarak. Aynı zamanda. Gelecekteki teknoloji e, şöyle bir şey var. Basit olsun diye anlatıyorum. Önce çocuklarda bir hücre iki olur. Olgunlarda bire bir olur. Bir ölür bir kalır. Yaşlarda ikiye bir olur. Bunun sebebi e, antioksidanlar ya da gelecekteki adıyla karıştırılmasın diye dezoksidantlar. <coughs> Yani disoksidantlar. <coughs> Bunlar nedir? Ne yapar bunlar? Oksijen öldürücüdür. Doğru mu?
Evet.
Hem yaşatıcı hem öldürücü. Şeker de öyle. En müthiş zehir değil midir?
Evet.
Evet.
Yakıyor.
Ha?
Oksijen yakıyor.
Tabii ki Allah korusun. Bir, çık da bir dağ başına bir koş bakalım.
Hmm.
Ciğerleri ciğer.
Ciğer miyer kalmaz sende. Ölürsün yani.
Şimdi böyle bir şey oksijen. Peki biz bu, bu oksijeni nasıl kullanıyoruz? İşte antioksidantları yaparsan işte bu her yere gider tabaka olarak. Ben biz öyle yapmıyoruz. Ozon elde ediyoruz. Yani O iki değil O üç elde ediyoruz.
Hı hı. O zaman.
Ozon.
Şu an bir şey aklıma geldi. Sorabilir miyim?
Ha, buyurun.
Hiperbarik oksijen tedavi merkezleri çoğaldı.
Evet.
Kandaki kanı temizliyor.
Oksijeni çoğaltmak için. Evet.
O, o, o faydalı mı?
Faydalı.
Hani dağın tepesindeki oksijenle Aydın gibi görüyordum ben.
Yok yok faydalı. O faydalı. Ama ben gelecekteki anlattığım teknoloji o kadar ileri ki yani kâhın arabası gibi kalıyor.
Hani sizi götürseler o zaman hiperbarik oksijende.
<laughs> Keşke olsa, keşke olsa.
Ben sizin şifanız yönünde kafam çalıştırdığım için
Allah razı olsun. Sağ olun. Anladım. Teşekkür ederim. Çok incesiniz.
şifa versin, sebepler halk etsin.
Sağ olun. Amin.
Konu arasında aklıma geldi.
Amin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Vallahi beni benden çok düşündüğünüz için Allah'ıma sizi ihya etmesi için havale ediyorum. Beni benden düşünüyor. Benden daha çok düşünüyor.
Evet. Evet.
Allah'cığım kabul et. Herkese bu dua yapmam.
Evet. Çok güzel bir dua aldınız maşallah.
<laughs> Evet, evet, evet.
Tebrik ederim sizi.
Ne güzel, beni benden daha çok düşündün. Vallahi teşekkür ederim.
Gözün aydın abi.
Güç oldu, güç verdi bana bu.
Evet.
Bana güç verdi. Allah razı olsun böyle. Hepiniz veriyorsunuz güç de aslında. Neyi anlatıyordum? Şeyi, oksijeni nasıl kullanırız?
Oksijen. Hmm. Ozon.
Oksijeni bir zehirdir. Biz e, oksijeni O üç biçiminde bağlıyoruz.
Hı hı.
Yani üç tane oksijen molekülü.
Ozon.
Oksijen tek hiç durmaz. iki durur.
Evet. Ama o üç.
Yukarıda ozon tabakası da üç durur.
Hmm.
Evet.
üç durur. Ben oksijeni nasıl elde ediyorum biliyor musunuz? Katlarını kullanıyorum. İki tane şey, iki çarpı iki, dört, altı. O iki, O iki, O iki. Tamam mı? Bunu